Benim soru çıkınca çok okuluna, YouTube'un en büyük coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. yirmi yedi günde A Y T Coğrafya konu anlatım soru çözüm kampımızın on yedinci gününün konu anlatımını öğrenmiştik. Şimdi geldik soru çözüm kısmına. Bu on ikinci sınıfların ikinci videosunun soru çözüm kısmı, küresel iklim değişimi ile alakalı soruları çözeceğiz. Ben şöyle kalemimi aldım, hazırım. Sen şurada beğen tuşuna basıp abone olarak hazırlandıysan o zaman ne diyoruz? Yunus Hoca ile bir defa öğren, bir daha asla unutma. Gelin şu sorulara paraf atalım. Soruları üçüncü yere kadar çözmüştüm ben. Üçüncü soruya kadar ama donmuş. Yine donmuş. En başa aldım. Hasta da olsam devam edeceğim. Pes etmem için bayağı bir uğraşıyor sistem. Ama pes etmeyeceğim. Küresel iklim değişimi ile alakalı birinci sorudan bir daha başlayalım. Bak yine dondu. Yakınlaştırdım. Şu an yakınlaşıp uzaklaştırıyorum. Yine dondu. <coughs> Pes etmeyeceğiz. Devam edeceğiz. Modum bazen bazı sorularda düşebilir. Ben enerjimi bazen enerjimin düştüğünü anladığımda tekrardan enerjik hale geleceğim. Böyle bir iki video, üç video hasta hasta devam edeceğiz gençler. Eğer ki video atamazsam, bundan sonraki bir iki videonun gelmediğini görürseniz bilin ki Yunus Hoca video çekemeyecek, yataktan bile kalkamayacak durumda. Yoksa şu an bile çok kötüyüm ama çekmeye çalışıyorum. Hatta olumsuzluklara rağmen. Birinci sorudan başlayalım. Bir daha başlayalım. Küresel iklim değişiminin etkilerinin azaltılması ve çölleşmenin önüne geçilmesi. Bakın çölleşme, küresel iklim değişimi. Uygulamalardan hangileri daha etkili olmaktadır? Küresel iklim değişimini azaltacağız. Bitki örtüsünü korursak, ağaçlandırma yaparsak bitkiler karbondioksiti alıyordu. Böylece küresel iklim değişimi azalır. Ya da çölleşme. Bitki ekersen çölleşme de azalmış olur. Tamam. Alternatif enerji kaynakları kullanmamız lazım. Ne demek bu? Fosil yakıtlar vardı. Kömür. Kömürü yakarsam ben dışarı karbondioksit çıkar. E dışarı karbondioksit çıkarsa sera etkisine, yani küresel iklim değişimine neden olur. Küresel iklim değişimine neden olmamak için kömür gibi fosil yakıtları değil, burada alternatif enerji kaynaklarını kullanmamız lazım. Mesela güneş panelleri. Güneşten gelen enerjiyle siz enerjinizi karşıladığınız zaman dışarı karbondioksit salmıyorsunuz. Böylece küresel iklim değişimini de önlemiş oluyorsunuz. Demek ki bu da önler. Suya doygun bataklık arazilerde pirinç yetiştirilmesi, bunu eleriz. Yine donmuş, düzelteyim hemen. Şöyle düzelttim. Suya doygun bataklık arazilerde pirinç yetiştirilmesi, bunu eleyeceğiz. Niye eleyeceğiz pirinci? Çünkü pirinç, arada bakıyorum buraya ki donuyor mu diye. Çünkü pirinci yetiştirdiğimiz zaman bataklıklarda, sulu bataklıklarda metan gazı ortaya çıkıyordu. Metan gazı da karbondioksitten bile küresel ısınmaya daha fazla etki eden bir gazdı. İstediğimiz bir şey değildi. Çöplük sahalar, böyle pirinç tarımı, palm yağı üretimi, bunlar küresel iklim değişimine neden olan faktörlerdi. Azaltanı soruyordu bize. bir ve iki Denizli. Geçelim diğer soruya. Küresel iklim değişikliğinin olumsuz etkilerine yukarıdakilerden hangileri örnek gösterilemez? Küresel iklim değişiminin olumsuz etkisi olacak. Hava olaylarında görülen uç değerlerin ve iklim şartlarındaki değişimlerin giderek artması. Her geçen sene daha sıcak yazlar yaşıyoruz. Her geçen sene daha soğuk kışlar yaşıyoruz, değil mi? Niye? Küresel iklim değişiminden dolayı. Bu küresel iklim değişiminin bir sonucu mu? Evet. Bu küresel iklim değişiminin olumsuz bir sonucu mu? Yine evet. O zaman bunu eliyoruz. Bize hangisi gösterilemez diyor. Gösterilebiliri bulduk şimdi. Bu gösterilebiliyor. Yüksek enlemlerde tarım yapılabilen sahaların genişlemesi. Bu küresel iklim değişiminin bir sonucu.
Yani Sibirya dediğimiz, tundra dediğimiz bölgelere tarım yapılabilecek artık. Niye? Dünya ısınıyor. O bölgeler kar altındaydı. Dünya ısınınca o bölgeler daha da ısınacak. Karlar eriyecek. O bölgeler tarım yapılabilir hale gelecek. Bu küresel iklim değişiminin bir sonucu mu? Evet. Ama bu olumlu bir sonucu. Çok nadir görünen olumlu bir sonuç. Bize ne diyordu? Olumsuz bir sonucu olacak. Demek ki bu olumsuz sonuçlardan bir tanesi değil. Tatlı su kaynaklarının azalması ve tarımsal üretimin düşmesine bağlı kıtlıkların yaşanması. Küresel iklim değişimi sonrasında tatlı su kaynakları azalacak, kıtlık yaşanacak, afetler yaşanacak, savaşlar yaşanacak bunlardan dolayı. Bu da sonucu mu? Olumsuz bir sonuç mu? Evet. Jeolojik kökenli afetlerin yaşanma sıklığı ve şiddetinin artması. Jeolojik kökenli afetlere neden olmaz ki küresel iklim değişimi. Yani deprem jeolojik, yerin altından geliyor. Küresel iklim değişimi yaşandığında daha mı çok deprem yaşayacağız? Ya da daha mı az deprem yaşayacağız? Yerin altından gelen bir şeyi etkileyemez ki küresel iklim değişimi. Bunu da etkileyemez. Hangisini gösterilemez diyordu? iki ve dört de geçelim diğer soruya. Kyoto Protokolü küresel iklim değişiminin olumsuz etkilerini önlemek ve bu değişime neden olan durumlara karşı tedbir almak amacıyla imzalanan uluslararası bir protokoldür. Kyoto Protokolü'nden bahsediyor bize. Küresel iklim değişimini azaltmaya çalışıyorduk bu protokolde. Aşağıda hangisi bu protokolün hedefleri arasında gösterilemez? Şimdi siz küresel iklim değişimini azaltmak istiyorsanız fosil yakıt kullanımını azaltırsınız. Niye? Çünkü kömür yakmazsan küresel iklim değişimi olmaz. O zaman Kyoto Protokolü'nde sen bunu olmasını istersin. Tamam. Enerji tüketimi az olan sistemlere geçilmesi. Evet, sen enerjiyi az tüketirsen daha az kömür yakarsın. Daha az enerji üretirken karbondioksit salarsın. Böylece küresel iklim değişimini önlemiş olursun. Sen Kyoto Protokolü'nde o yüzden dersin ki ya biz enerji tüketimini biraz azaltmaya çalışalım dersin. Atmosfere bırakılan sera gazı salınımının azaltılması. Karbondioksit, metan gibi gazları atmosfere bırakılmasını azaltırsak küresel iklim değişimini önler miyiz? Evet. Bunu da Kyoto Protokolü'nde söyler miyiz? Söyleriz. Alternatif enerji kaynaklarını kullanmaya geçeriz değil mi? Artık kömür yakmak yerine güneşten enerji elde etmek isteriz. E bu da bizim Kyoto Protokolü'nde söyleyeceğimiz küresel iklim değişimini engellemek için yapmamız gereken uygulamalardan bir tanesi. Eğimli yamaçlarda taraçalandırılarak tarımsal faaliyetlere açılması. Sen eğimli yamaçları taraçalandırılarak tarımsal faaliyete açtığında bunun küresel iklim değişimine ne katkısı var ki? Ha taraçalandırmışsın, tarıma açmışsın, ha taraçalandırmamışsın. Bunun küresel iklim değişimiyle bir bağlantısı yok. Cevap E. Geçelim diğer soruya. Aşağıda küresel ısınma ile bağlantılı olaylar arasında neden sonuç ilişkisi verilmiştir. Bu neden sonuç ilişkilerinden hangileri doğrudur? Neden? Havanın sıcaklık ortalamasının artması. Sonuç, kutup ve dağ buzullarındaki erimenin hızlanması. Evet, bu doğru değil mi? Havadaki sıcaklık ortalaması artıyor küresel ısınma sonucunda. E bunun sonucunda da sonuç olarak kutup ve dağlardaki buzlar eriyecek mi? Evet. Tamam. iki. Neden? Sanayi tesislerinin sayısının artması. Sonuç, atmosfere sera etkisinin artması. Sanayi tesisleri artarsa dışarı karbondioksit salınacak. E bu da sera gazlarını, sera etkisini, küresel ısınmayı etkileyecek. Neden sonuç doğru mu? Havadaki su buharının artması. E su buharı ne? Tamam. Deniz seviyesinin azalması. Ne alakası var? Havada su buharı arttığında yağmurlar için su buharı geliyor. Bu deniz seviyesini azaltıyor mu? Hayır. Cevabımız bir ve iki C. Geçelim diğer soruya. <coughs> Elektrik üretiminin artması kömür, petrol ve doğalgaz kullanarak elde edilen enerji miktarını ve karbondioksit salınımını arttırmıştır. Bu nedenle ülkelerin sanayi üretimi, nüfusu ve tüketim miktarı karbon salınımları üzerinde etkili olmaktadır. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisinde karbon salınımının daha az olması beklenir? Gençler, bir yerde kömür, petrol, doğalgaz, sanayi varsa, fazlaysa, yani nüfus kalabalık olacak, orada da sanayi olacak, o zaman karbondioksit miktarı salınımı artıyor. Küresel iklim değişimine daha fazla neden oluyorsun. Hindistan'da dünya kadar insan var, Hindistan ve Çin'de. Burada fabrikalar da var ve bunlar ciddi anlamda dışarıya karbondioksit salıyorlar. A B D dünyanın en büyük üreticilerinden. Japonya dünyanın en büyük üreticilerinden. O zaman buralarda dünya kadar salınım var. İzlanda garibim o kadar fazla nüfusu yok ki, bizim bir şehrimiz kadar nüfusu var. E, kutba da yakın, oralarda öyle çok fazla sanayi de yapılmıyor. E o zaman İzlanda'nın doğayı kirletmesi çok büyük bir ihtimal değil. Burada en fazla Çin kirletiyor doğayı. Cevabımız D. Geçelim diğer soruya. Küresel iklim değişiminin en görünür sonuçlarından biri buzulların erimesidir. Buzulların erimesi ve termal genleşme nedeniyle deniz ve okyanus seviyesi bin dokuz yüz yılından bu yana on yirmi üç santim kadar yükselmiş olup iki bin yüz yılına kadar elli santimin üzerine çıkacağı tahmin edilmektedir. Bu durumun neden olacağı olaylar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Yükseltisi az olan adaların yüz ölçümünün azalması. Evet, deniz seviyesi yükselirse adaların belirli kısımları sular altında kalacak, adaların yüz ölçümleri azalacak. Kıyı yerleşimlerinde yaşayan insanların yer değiştirmesi. Kıyıya sıfır yaşayan insanlar deniz seviyesi yükseldiği için mecburen oradan taşınmak zorunda kalacaklar. Kıyı erozyonu ve toprak kayıplarının artması. Evet, kıyıda bulunan topraklar sular altında kalacak. Toprak kayıpları artacak. Tuzlu deniz suyunun kıyı bölgelerinde yer altına karışması. Deniz kıyı bölgesindeki yeraltı sularına karışacak. Yeraltı suları tuzlanacak. Bu da kötü bir şey. Bataklık ve sazlık alanların kuruması. Küresel iklim değişimi buna neden olmaz. Küresel iklim değişimi bataklıkların kurumasına neden olmaz gençler. Bataklıkları kurutan bizler, insanlar oluyoruz ve bunu da yapmamamız gerektiğini elli defa anlatmıştım size. Bataklıkların bataklık olarak kalması lazım. Cevabımıza geçelim diğer soruya. Küresel iklim değişimi insanların atmosferdeki kimyasalların dengesini bozması ve atmosferin sera etkisine müdahalesiyle gerçekleşmektedir. Her ne kadar küresel ısınmanın temelini fosil yakıtların kullanımı oluştursa da bazı tarımsal uygulamalar da küresel iklim değişiminin nedenleri arasında yer almaktadır. Ben seni ısrarla bu konuda uyarmıştım. Aşağıda hangisi bu uygulamalardan biri değildir? Pirinç tarımı için suya doygun bataklık arazilerin oluşturulması sonucunda bakterilerin metan gazı üretmesi. Bunu anlatmıştım sana. Pirinç tarlalarından metan gazı çıkıyor. Bu da küresel iklim değişimine neden oluyor demiştik. Tarımda kullanılan azot, azotlu gübrelerin önemli bir kısmının azot oksit olarak atmosfere karışması. Evet, bu da küresel iklime neden oluyor. İklim değişimine neden oluyor. Tarımda kullanılan bu ilaçlar. Bazı tarım alanlarında tarım ürünlerinin dönüşümlü olarak yetiştirilmesi. Münavebeli Nöbetleşe ekim demiştik. Bir dönem pamuk ekiyorduk, iki dönem pamuk ekiyorduk. Sonra onun yerine mesela yonca ekiyorduk. Bu kötü bir şey değil ki. Bu hatta o toprak için çok güzel bir şey. Gençler, nöbetleşe ekim çok güzel bir şeydir. Hatta devlet bu konuda Güneydoğu Anadolu'da teşvik ediyor. İki sene pamuk ektiğinizde diyor, bir sonraki sene başka bir şey ekmek zorundasın diyor. Yoksa sen bunu böyle nöbetleşe yapmazsan ben sana teşvik vermem diyor. Neden? Çünkü toprağın yok olmasını istemiyoruz. Bu yüzden nöbetleşe ekimi teşvik ediyoruz biz. Yani bu aynı zamanda nöbetleşe ekim güzel bir şey. Küresel iklim değişimine neden olmaz ki bu. Tarım alanlarındaki bitki kalıntılarını yakarsan fosil yakıttaki gibi karbondioksit çıkar dışarı. Al sana küresel iklim değişimine neden oldun. Sığır ve koyun yetiştiriciliğinde ne demiştim size konuyu anlatırken? Hayvanlar metan gazı çıkartıyorlar ve bu da küresel iklim değişimine neden olur. Cevabımız C. Böyle bir soru çıksa var ya birçok kişi düşer. Çünkü kimse bu tarımın küresel iklim değişimi üzerindeki etkisine bakmıyor. Böyle bir soru herkesi yamultabilir. Cevap C. Geçelim diğer soruya. Aşağıdaki haritada çölleşme riskinin yüksek olduğu bölgeler kırmızı renkle gösterilmiştir. Bu bölgelerde çölleşme ile mücadele adına aşağıdaki uygulamalardan hangisinin yapılması beklenmez? Bakın İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu kısmımız bizim çölleşme tehlikesi altında, kurak, yarı kurak bir yer orası zaten. Ben her zaman söylüyorum. O bölgeler bana göre, ben Karadenizli olarak oraları gördüğümde buralar çöl demiştim. Tabii orada yaşayanlar için böyle bir durum değil ama bana göre çöl gibiydi. Yavaş yavaş da çölleşiyor zaten gençler. Hangisini orada çölleşmeyle mücadele için hangisini yapmamamız lazım diyor. Bitki örtüsünü korursak, ağaçlandırma yaparsanız orada yaşayanlar, bitki örtüsünü koruyup ağaçlandırma yaparsanız çölleşmeyi engellersiniz. Bu bir. Su isteği az olan tarımsal ürünler tercih edilmeli. Mesela çok tehlikeli son zamanlarda oralarda mısır üretimi çok ciddi derecede arttı. Çok ciddi sulama istiyor mısır. Karadeniz bitkisi çünkü. E siz böyle bir sulama yaparsanız çölleşmeye neden olursunuz. Suyu sınırsızca kullanıyorsunuz çünkü. Buharlaşma oluyor orada. Bu da çölleşmeye neden oluyor gençler. Burada mısır ekilmemesi lazım. Buğday gibi suyu az isteyen bitkiler ekilmesi lazım. Havza planlaması ile su kaynaklarının korunması. Bu bölgedeki su kaynaklarını öyle kafalarına göre insanlar kullanamamalı. Planlı bir şekilde kullanılabilmeli. Çünkü insanlar tarlayı resmen salma sulama yapıyorlar. Bütün suyu tarlaya salıyorlar böyle. Bu da çoraklaşmaya neden oluyor tarlada. Çölleşme ile mücadelede yerel halkın sürece dahil edilmesi, herkesi bilinçlendirip ona göre ilerlenmeli burada. Sulama amacıyla açılan kuyuların sayısının arttırılması. Bu çölleşmeyi engelleyecek bir şey değil. Hatta çölleşmeyi daha da arttıracak bir şey. Çok fazla kuyu açtığınızda o kuyulardaki suları kullanıyorsunuz. Yeraltı su seviyesi azalıyor. Yeraltı su seviyesi kalmıyor. Bölgenin çölleşmesi için daha hızlandırıyorsunuz bölgeyi. C H P'ye geçelim diğer soruya. Dünya yaklaşık dört nokta altı milyar yıl önceki oluşumundan beri sürekli değişim halindedir. Doğadaki değişimler arkalarında izler bırakır. Bilim insanları zamanımıza kadar gelen izleri araştırarak doğal sistemlerin geçmişteki işleyişini anlar ve benzer değişimlerin sonuçları hakkında öngörü Kategorilerde bulunur. Doğal sistemlerin ardında bıraktığı izlere aşağıdakilerden hangisi örnek gösterilemez? Akarsuların denize döküldüğü yerlerde alüvyonların biriktirilmesiyle delta ovalarının oluşması. Bu geride bırakılan bir iz değil midir? Ben delta ovasına baktığımda yıllar boyunca bu akarsular toprak getirdi, buraya biriktirdi diyorum. Doğal bir iz mi? Evet. Levha hareketlerine bağlı olarak kıtaların konumlarının değişmesi. Bu da bir izdir. Levhaların sınırları birbirine benz parça bir puzzle'ın parçaları gibi birleşmiyor muydu? Birleşiyordu. Bakın yine doğa dışarıda bir iz bırakmış mı? Evet. Epirojenik hareketler sonucunda kıyılarda ve akarsu yataklarında taraça taraça basamaklar oluşuyordu, hatırlayın. Taraça taraça bu sek sek sekiler, taraçalar, basamaklar oluşuyordu. E bunlar da geçmişte burası demek ki daha alçakmış, sonradan yükselmiş deyip bize doğada bir iz bıraktı mı? Evet. Bunu da sildik. Açıktaki bir adanın dalga biriktirmesi sonucu zamanla karaya bağlanması. Ben bakıyordum tomboladan bahsediyor bize. Tombala diyorduk hani. Bir ada var, bir kara var. İkisi birleşince dalgaların getirdiği kumullarla tombala, tombolo diyorduk. Ha diyorum ben bu birleşimi gördüğümde dalgalar zamanla bu arada bir kıyı oku getirmiş ve birleştirmiş diyordum. Bu da bir iz bırakmış mı bana doğa? Evet. Bataklık ve göllerin kurutularak tarım arazisine dönüştürülmesi. Doğal sistemlerin ardında bıraktığı izlere. Doğal sistemlerin ardında bıraktığı izler mi bu? Hayır. İnsanlar bataklığı kurutuyor. Beşeri sistemlerin ardında bıraktığı iz. Cevap E. Geçelim diğer soruya. Enerji tüketimi, ulaşım, ısınma veya satın alınan ürünlerin üretim ve dağıtım sırasında atmosfere salınan gazı miktarı, sera gazı miktarı karbon ayak izi olarak ifade edilir. Karbon ayak izi kişisel davranışların küresel iklim değişimine etkisi anlamında kullanılır. Buna göre haritada numaralandırılan alanlardan hangilerinde karbon ayak izi daha büyüktür? Yani insanların kalabalık olduğu yerlerde karbondioksit salınımı çok daha fazla, değil mi? Tükettiğimiz ürünler için bile karbondioksit salınımı yapılıyor. Karbon salınımı yapıyor. Küresel iklim değişimine neden oluyor. En fazla nüfus neredeyse karbon ayak izi de orada daha fazla oluyor. Bu bölge çöl. Bu bölge çöl. E bu bölgede ormanların, Amazon ormanlarının, yağmur ormanlarının olduğu bölge. Bunların hepsini eledik. Çünkü bu bölgede karbon ayak izi daha az. Doğaya bırakılan karbon daha az. Ama burada iki ve dördün olduğu bölge Amerika ve tam Çin'in sanayisinin olduğu bölge. Dünyanın nüfusunun yoğun olduğu, sanayinin çok yoğun olduğu bu iki bölge burası. O zaman burada karbon ayak izi daha fazla olacak. Böyle bir soru gelebilir bize. Çok orijinal, güzel bir soru, dikkat edin. Cevabımız C. Geçelim diğer soruya. Geldik şimdi yeşil testimize. Beşeri ve ekonomik faaliyetler sırasında atmosfere salınan su buharı, karbondioksit, metan, azot oksit ve ozon gibi sera gazları küresel iklim değişiminin temel nedenidir. Evet, aşağıdan hangisi bu değişime neden olan faaliyetlerden biri değildir? Küresel iklim değişimine neden olmayacakmış. Elektrik tüketiminin kömür, petrol, doğalgaz. Kömür yakarsan küresel iklim değişimine neden olursun. Fosil yakıt dışarı çıkartıyorsun. Ormanların tahrip edilmesi sonucu ağaçlarda depolanmış karbonun açığa çıkması.
E bu da küresel iklim değişimine neden olur. Karbonu dışarı bıraktın. E zaten karbonu istemiyor küresel iklim değişimi. Hasat sonrasında tarladaki bitkileri, anızları yaktın. Dışarı karbondioksit saldın. Al sana küresel iklim değişimi. Sazlık ve bataklık alanların kurutulması küresel iklim değişimine neden olmaz. Sazlık ve bataklıkları kuruttuğunda gençler küresel iklim değişimine bu neden olur diyemeyiz. Hatta bataklıklardan metan gazı salınımı var. Metan gazı salınımını azaltmış olursun. Küresel iklim değişimine neden olmaz yani budur. Ama pirinç tarımı yapılan arazilerde bakterilerin metan gazı üretmesi, ısrarla söyledim size, anlattım. Bu karbondioksitten bile daha fazla neden oluyor küresel iklim değişimine. Cevap D'ye geçelim diğer soruya. Aşağıdan hangisi küresel iklim değişikliğine yol açan beşeri faktörler arasında gösterilemez? Yağmur ormanlarını tahrip kim ediyor? İnsanlar. Beşeri faktör. Sera etkisi yapan gazların salınımının arttırılması, kim bunları arttırıyor? İnsanlar, beşeri faktör. Termik santrallerde kim elektrik üretiyor? İnsanlar, beşeri faktör. Ozon tabakasının seyrelmesine kim neden oluyor? Deodorantlar sıkıyoruz. İnsanlar, beşeri faktör. Eğimli yamaçların taraçalandırılması bu küresel iklim değişimine neden olmaz. Eğimli yamaçlar var. Bunları taraçalandırdık. E bu küresel iklim değişimine neden olmaz. Karbondioksit salmıyoruz ki dışarı. Cevap'a geçelim diğer soruya. Dünya nüfusunun yaklaşık yüzde yirmisi kıyı bölgelerinde yaşamaktadır. Bilim insanlarınca deniz seviyesindeki yükselmenin ve fırtınalarla birleşen suların kıyı şehirleri için büyük tehlike oluşturacağı öngörülmektedir. Olumsuz etkilerin Bangladeş, Endonezya, Hollanda gibi ülkeler ile Şangay, New York, Tokyo, Sydney ve Venedik gibi deniz seviyesine yakın şehirlerde daha fazla olması beklenmektedir. Bilim insanlarının bu öngörüsü aşağıdakilerden hangisine dayandırılabilir? Aslında neyi anlattı bize? Deniz su seviyesinin yükselmesini. Deniz su seviyesinin yükselmesi neyin sonucunda olacak? Küresel iklim değişiminin sonucunda, değil mi? İklimlerde görülen değişimle alakalı. Levhaların hareket etmesi, tarımsal üretimin artması, volkanik faaliyetler, su kaynakları bunlarla alakalı değil. Küresel iklim değişimiyle beraber dünya ısınıyor, kutuplardaki buzlar eriyor, deniz seviyesi de yükseliyor ve yukarıdaki sonuç oluşuyor. Cevap A. Geçelim diğer soruya. Hoyu maşallah. Bu paragrafı sevdiren hocanın kitabındaki paragraflardan daha uzun. Yukarıda verilen olaylar aşağıdakilerden hangisine örnek olarak gösterilebilir? Bakalım. Güney Amerika'ya doğru uzanan Antarktika kıtasında yirmi yıl önce üreyen asil penguen çifti sayısı iki bin sekiz yüz iken günümüzde bu sayı bine düşmüştür. Hayvan penguenler azalmış. Bu penguenlerin yerini daha ılıman kuşakta yaşayan Papua penguenleri almaya başlamıştır. Penguenlerle alakalı bir şey anlatmış bize. Avrupa'da otuz beş yerli kelebek üzerinde yapılan bir araştırma bu türlerin yaklaşık üçte birinin son yirmi otuz yılda yaşam alanlarını otuz ila iki yüz kırk kilometre kuzeye kaydırdığı ortaya çıkmıştır. Kelebeklerin yaşam alanları kaydırması. Avrupa'da pek çok bitki elli yıl öncesine göre bir hafta erken çiçek açmaya başlamıştır. Yine bitkiden bahsediyor bakın. Ve sonbahar yapraklarını beş gün önce dökmeye başlamıştır. Bir iklim değişimi var, bitki etkisi var. İklim değişimi var, kelebeğe etkisi var. İklim değişimi var, Pengueni etkisi var. İngiltere'de kuşlar ortalama oranla ortalama dokuz gün erken kuluçkaya yatmaktadır. İklim değişimi var. Kuşlara etkisi var. Kuzey Amerika'da ağaçlar kırlangıçları yirmi beş yıl öncesine göre ilkbaharda kuzeye on iki gün erken göç etmektedir. Niye erken göç ediyorlar? İklim değişimi var, ağaçlar. Su kirliliğinin bitki ve hayvan türlerinin yaşam koşullarına olan etkisine, doğal kaynakların kullanımı teknolojiye etkisine ne alaka? Küresel iklim değişikliğinin bitki ve hayvan türlerinin etkilemesine örnekler vardı. Bakın hepsi küresel iklim değişimiyle beraber bitki ve hayvanların nasıl etkilendiğine dair örnekler. Cevap C. Geçelim diğer soruya. Bitki ve hayvanların uyum sağladığı yaşam alanlarındaki hızlı ve köklü değişimler bazı canlıların yeryüzünden silinmesine neden olurken çok sayıda canlıyı neslinin tükenme tehlikesiyle karşı karşıya bırakmıştır. Yağış dengesizlikleri, yok olan sulak alanlar, okyanus sularının asitleşmesi ve deniz seviyesinin yükselmesi biyoçeşitliliğin azalışının kırılma noktasından bazılarıdır. Bu durumun ortaya çıkmasına aşağıda hangisi doğrudan etkilidir? E bize ne anlatıyor aslında burada? Bitki ve hayvanların uyumsuzluk yaşaması, yağış dengesizlikleri, sulak alanların yok olması, asitleşme, deniz seviyesinin yükselmesi, bütün bunların hepsi küresel iklim değişimiyle alakalı değil mi? Küresel iklim değişiminin sonuçları bunlar. Cevabınız doğruysa geçelim diğer soruya. Enerji tüketimi, ulaşım, ısınma ve satın alınan ürünlerin üretim ve dağıtımı sırasında atmosfere salınan sera gazı miktarı karbon ayak izi olarak ifade edilmektedir. Karbon ayak izi kişisel davranışların küresel iklim değişimine etkisi anlamında kullanılır. Aşağıda hangisi karbon ayak izinin azaltılması için yapılacak uygulamalardan biri değildir? Yenilenebilir enerji kaynağına geçersek, güneş panellerine geçersek karbondioksit salınımı azalacağı için karbon ayak izi de azalır. Tüketim alışkanlıklarını değiştirirsek, çok gereksiz tüketimden uzaklaşırsak karbon ayak izimizi azaltabiliriz, değil mi? Az enerji tüketen teknolojilere yoğunlaşırsak karbon ayak izimizi azaltmış oluruz. Termik santrallerden elektrik üretirsek karbon ayak izimizi arttırırız. Termik, termometre, bir şeyleri yakıyoruz, terlemek, sıcaklık, kömürü yakıp elektrik elde etmek. O zaman fosil yakıt yakıyorsunuz siz burada. Bu da küresel iklim değişimini azaltmaz, arttırır. Atıkların tekrar kullanımının sağlanması, geri dönüşüm yaparsak küresel iklim değişimini daha da önlemiş oluruz. Cevap D'ye geçelim diğer soruya. Buzulların erimesi küresel iklim değişiminin en görünür sonuçlarından biridir. Kutuplardaki buzulların erimesiyle birlikte deniz seviyesinde yükselmeler görülmektedir. Buna göre deniz seviyesindeki yükselmenin aşağıdakilerden hangisine yol açacağı söylenemez? Deniz seviyesi yükseliyor. Kıyı kesimiyle yükseltisi az olan adaların su altında kalmasına yol açar mı? Evet, kıyılar artık su altında kalacak. Kıyı kesimine yakın sulak alanlar tuzlu sular basacak. Kıyı kesimini tuzlu sular basacak. Kıyı erozyonu artacak. Yağış miktarı ve düzensizliğin artması. Gençler bakın şimdi. Deniz seviyesi yükseldiğinde yağışlar düzensizleşir diye bir şey diyemeyiz. Bu iklimle alakalı bir durum. Bize diyor ki deniz seviyesinin yükselmesi hangisine yol açacağı söylenemez. Deniz, deniz seviyesi yükseldiği için yağışların düzensizleşmesi diye bir şey söyleyemeyiz. Ama deniz seviyesi yükseldiği için tuzlu deniz suyunun yeraltı sularına karışması diyebiliriz mesela. Cevabımız D. Geçelim diğer soruya. Şehir ısı adası, şehirlerde sanayi, ulaşım ve ev içi enerji kullanımının etkisiyle büyük miktarda yapay ısının ortaya çıkmasıdır. Bu durum üzerinde aşağıdakilerden hangisinin etkisinden söz edilemez? Şehirler gençler çevrelerine göre şehirleri düşündüğümüzde bir iki derece daha çevresine göre sıcaktır. Nedeni de sürekli bir enerji kullanımı var orada. Bu durum üzerinde aşağıdan hangisinin etkisinden söz edilemez? Havadaki partiküllerin fazla olması. Evet, bu partiküller sıcaklığı tutuyorlar. Bitki ve toprak örtüsünün zayıf olması bu şehir ısı adasının oluşmasına neden olur. Kent çevresinde besi ve ahır hayvancılığı ile kümes hayvancılığının yapılmasıyla bir alakası yok. Şehirdeki bir şeyden bahsediyoruz. Şehir ısı adası için şehirde olmak lazım. Bu dışarıdaki besi hayvancılığından bahsediyor. Şehirlerin beton ve asfalt yüzeylerle kaplı olması şehir ısı adasının oluşmasına neden olur. Yerleşim planlarının rüzgarların geçişine ve hava dolaşımına izin vermemesi daha da fazla ısıtır orayı. Cevap C. Geçelim diğer soruya. İsviçre'nin Cenevre kentinde bin dokuz yüz doksan altı yılında yapılan ikinci Dünya İklim Konferansı'nda dünya ikliminde bir değişmenin başladığı bilim insanları tarafından açık biçimde ortaya konulmuştur. Bu amaçla yapılan çalışmalar sonucunda gelecekte görülecek iklim değişikliği ile ilgili farklı tahminler içeren senaryolar ve iklim modelleri belirlenmiştir. Bu senaryolara durumlarından hangileri örnek gösterilemez? Sıcak ve ılıman iklim kuşaklarının kapladığı alanların sınırlarının kutuplara doğru genişleyeceği. Evet, bunu biliyoruz değil mi? Küresel iklim değişimi sonucunda artık ekvator bölgesindeki sıcaklıklar kutuplara doğru genişleyecek. Bunu biliyoruz. Bu bir yaşanacak senaryolardan bir tanesi. Ekstrem hava olaylarının sayısında ve şiddetinde artış olacak. Bunu da biliyoruz. Ki şu an görüyoruz da hatta. Bu da bir senaryodan bir tanesi. Okyanus ve deniz seviyesinin düşeceği bu senaryolardan bir tanesi değil. Okyanus ve deniz seviyesi düşme değil, yükselmesini bekliyoruz biz. Cevap C'ye geçelim diğer soruya. Coğrafya öğretmeni bu örneklerle çölleşmeyle mücadelede aşağıdakilerden hangisine dikkat çekmek istemiştir? Coğrafya dersinde öğretmen çölleşmeyle mücadele için öncelikle doğal kaynakların işlevsel özelliklerine göre yerel, bölgesel ve küresel düzeyde önlemler ortaya konulmalıdır dedikten sonra aşağıdaki örnekleri vermiştir. Meralarda belirli aralıklarla dönüşümlü otlatmanın yapılması, dönüşümlü otlatma, ormanlık arazilerde gençleştirme için bazı ağaçların kesilmesi, kesilen ağaçların yerine yenisinin dikilmesi, havza planlaması ile su kaynaklarının korunması. Hangisine dikkat çekmektedir? Yenilenebilir enerji kaynaklarının yaygınlaştırılmasına, yukarıda bir güneş paneli vesaire bunlardan bahsetmiyor. Erozyonla mücadeleye, yukarıda yine böyle erozyon, toprağın üstünü süpürülmesini engelleyecek bir şeylerden de bahsetmiyor. Kaynakların sürdürülebilir kullanılmasından bahsediyor değil mi? Bakın meralarla da belirli aralıklarla dönüşümlü otlatma. Sürekli sürdürülebilir bir kullanım. Kesilen ağaçların yerine yenisini ekilmesi, sürdürülebilir bir ağaçlandırma faaliyetinden bahsediyor. Su kaynaklarının korunması, sürdürülebilir su kaynağı. Yani olay kaynakların sürdürülebilir kullanımı.
<coughs> Testimizi bitirdik gençler. Kırmızı testleri Ocak ara tatilde çözeceğiz. Bu testimizi de bitirdik. Bir sonraki testi, bir sonraki videoyu geç atarsam benden haber alamazsanız bilin ki Yunus Hoca artık gitti. Yatağa hapsolmuş durumda. Yataktan kalkamayacak duruma kadar düşmüş demek. Evet gençler, emek vermeden ekmek olmuyor. Değil mi? Kısa tabiriyle emek olmadan ekmek olmaz. Hayatta acıları da yaşayacağız. Zor zamanları da yaşayacağız. Ama düşmeden devam etmeyi bilmek lazım. Bazen koşarak ilerleriz. Bazen çok hızlı ilerleriz. Bazen hiç ilerleyemeyiz. İşte o, o hiç ilerleyemeyeceğimiz durumlarda bile ayağa kalkıp adım adım emekleyerek de olsa devam etmemiz lazım. Çünkü yerinde duranlar kaybedenler. Seviliyorsunuz gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.